Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün hayatta kalma dünyasında oynayacağız. Normalde. Beraber. Bu sefer böyle oynayalım dedim. Tek başıma oynayacağım bugün. Belki birini ekleyebilirim. Ama galiba eklemem. Çünkü zaten yapamam. Başladık o zaman durum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz Minecraft dünyasına. Böyle devam edeceğiz. Çok güzel olacak. Güzel videolar çekeceğiz. Tabi yaptığım oylamayı da bir oy yani oylamayı yaptım ama yani çok da bir şey gelmedi. Bir istatistik şu budur falan. Yani biri gider, o çok tuhaf oyun kontrolleri. Neyse, nasılsınız arkadaşlar? Abone olur musunuz bir de? İyisinizdir umarım. Abone olursanız ben de çok iyi olacağım. Bu arada o oylamanın sonucunu ben yani size bırakmıştım. İlk gelen oy olan Roblox yaparız galiba. Roblox çekeriz. Roblox çekemezsek PES çekeriz ki zaten eğer 21 Ağustos'a kadar video gelmemesi istiyorsanız zaten siz yorumlarda yazın. 21 Ağustos'a kadar video gelmemesi istiyorsanız çekeriz. Roblox'u o gün. 22 Ağustos oluyor, bilmiyorum zaten açılıyor mu, garanti de değil. Ama eğer çok istiyorsanız Roblox çekeriz. Eğer başka bir oyunu istiyorum ben bunu çekme kardeşim diyorsanız kanalımda oylamaya gidip oylayabilirsiniz. Sizin yorumlarınızı dikkate alacağım. Aslında şöyle bir video çeksek güzel olur ama ne bileyim, bir Minecraft videosu daha çok sıkar ama kanal bu sefer. Üçüncü video bu. Arkadaşlar Part 2 bu arada arkadaşlarla oynadım. Part 2 geldi. 3 kişi oynadık ama biraz şey oldu. Kısa oldu. Çünkü telefonun hafızası dolmuştu. Ben de yeni telefona geçtim. Oradan çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi daha az kasma var. Hatta hiç yok.
Hatta o dünyada biz galiba Herobrine görmüştük. Ama Herobrine'den de çok korktu dedi arkadaş. Çınar dedi. Aha, Herobrine. Sonra dedik ne oluyor? Sonra ben de bir ayaklar gördüm aslında denizin orada ama Herobrine değildir o. Ben bu arada bayağı bir video çekeceğim diye birkaç dünya daha açtım ama hepsini tek başıma oynadım. Yani anlayacağız, ben bayağı bir iyileştim bu işte. Pardon, konuşmamın kusuruna bakmayın. Biraz sessizim. Biraz zor konuşuyorum çünkü ben de böyle bir şey var. Çok hızlı konuşuyorum ama gördüğünüz gibi çok hızlı konuşabiliyorum ama çok hızlı türetemiyorum kelimelere. Bazen duraksayabiliyorum. Bu videoyu akrabalarınıza izletir misiniz? Onlar da izlesin, hatta kanala abone olsunlar. Yani akrabalarınız telefonlarından kanala abone olur musunuz rica etsem? Beni çok mutlu edersiniz. Ben burada sizin için video çekiyorum. Sırf sizin için bu masaya oturup size video çekiyorum. Sırf sizin için. Siz de bir beğenirseniz, like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman ben biraz sessiz olacağım. Sizi oyunla karşı karşıya bırakacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesimi kullanacağım. Çok yoruyor böyle ses kullanmamak insanı. Kahverengi boya nasıl yapılıyor bu arada, aranızda bilen var mı hiç? Yani ben çok hakim değilim bu konulara. Ne kadar oynayabilsem de. Yaptığım bir tane yün bulsak yetiyor şu an. Yün bulduğumuz anda yatağımızı erkenden yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, Pojav Launcher güvenilir bir uygulama mı? Yani yükleyip oynamayı düşünüyorum. Size sorayım dedim.
Ben genellikle böyle Play Store'da indirip oynarım. Eğer güvenilir uygulama diyorsanız girip bir videosunu çekebilirim. Hatta sunuculara falan da giriş yaparız belki oyunlarımızda. Hatta sunuculardan reklam alıp siz de beraber gireriz hatta. Eğer 50 abone olursak canlı yayın açarız. Bu video o kadar uzun olmayacak maalesef ama bir de uzun olacak, birkaç şey yapacağız. Mesela şu an gördüğünüz gibi koyun arıyorum. Bu ağaçların anlamı ne? Çok merak ediyorum yani, başka ağaç mı yok? Yani beni hep her dünya açımda beni böyle ağaçların ortasında başladım dünyaya. Yani çok tuhaf bence. Gerek yok bence. Daha güzel dünyalar var yani bunlardan. Neden çok fazla yem topluyorsun diyeceksiniz. İlla ki biriniz der yalan söylemeyin. De toplamamın sebebi bu kadar çok. Koyun. Ay. He. Şey. Tavuk evcilleştireceğim. Dediğim gibi çok fazla hızlı konuşamıyorum. Bu video olursa bir, evet, çok fazla sürmez. 12 dakika falan olur. Ama part part bu videoda da kasılacağız. Bu dünyada da. Neden geçiyorsun değil ama yani bu normal. Bu sorun. Gerçekten. Çünkü bir anda düşünce oldum. Niye bunlar hep benim karşıma çıkıyor ya? Herobrine gidelim acaba gerçek mi ya? Arada hiç o dünyasında Herobrine gören var mı? Vallahi ben derseniz ben çok görmedim. Hatta bir kez çağırdığımda iyi hatırlıyorum gelmişti ama yani var mıydı yok muydu, neydi ne etmişti hiçbir şey hatırlamıyorum. Niyeyse o günden sonra zaten bir oyunu oynamayı unuttum ben bir bakımdan. O yüzden dün tekrar öğrendim oyunu ve oynamaya başladım. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim ve koyun geber. Ama böyle ağaçlardan kaçalım biraz. Çok fazla canavar gelir. Hani şöyle uzak bir yerlerde yapalım. Yatağımızı uyuyalım. Çok güzel oldu bu yatak.
Ve arkadaşlar, ben bir şey düşünüyorum. Eğer çok isterseniz gerçekleştireceğim bu şeyi. Ben 30 abonede ve 50 abonede yeni seriler çıkaracağım. Hesaplar dağıtacağım. Yani ne bileyim, Minecraft hesabı mesela. Diyorum siz çok böyle Minecraft yükleyeceksiniz. Oradan Mike verdiğim Minecraft hesabında şeyle giriş yapacaksınız. İstiyorsanız yapabilirim böyle şeyler ama Instagram'dan vereceğim bunları. Instagram hesabımı da yakında vermeye başlayacağım. İsmini size vereceğim. Evet, orayı da takip edin. Ya da şey yaparım diyek. Instagram hesabımı şimdi vereyim. İsmi Ayserhan Korkmaz. Ayserhan KRK Maz. Rafa Silva formalı. Yeni sezon Rafa Silva. Eğer eski sezon Rafa Silva görüyorsanız o yan hesabımdır. O ne olur ne olmaz tutuyorum. Zaten iki tane daha yan hesabım var. Onları kullanıyorum ama bazen. O hesapları ama Ayserhan Korkma, Ayserhan KRK Maz 2 hesabını yedek hesap olarak saklıyorum. O zaman sabah olsun, bu videoyu bitirelim. Dediğim gibi çok uzun olamazdı. Çok da kısa olmadı zaten. Yani bu video biraz giriş videosu gibi oldu. Telefonumu şarj ettikten sonra bu videoya eğer ki 2 like, 2 like ve 20 görüntü.